Bir toplumun en büyük hazinesi altın ya da toprak değildir. Asıl hazine dilidir sevgili dostlar. Ve o dil düşüncenin de aynasıdır, kültürünün de taşıyıcısıdır, kimliğinin temelidir. Ama bu hazineyi farkında olmadan hepimiz tüketiyoruz sevgili dostlar. Plazalarda İngilizce sözcüklerle, sokaklarda yanlış kalıplarla, arkadaş arasında, okulda, sosyal medyada. Aslına bakarsanız hepimiz bu bozulmanın birer parçasıyız. Mesela bugün fotoğraf çektirelim yerine çekinelim diyoruz. Oysa çekinmek utanmak demektir. Fotoğraf çekilmek de doğru değil aslında. Çünkü başkalarına çektirilmeyen fotoğraf kendi kendine çekilmiş olamaz. Ve doğru olan fotoğraf çektirmektir. Yine ben özür dilerim yerine özür diliyorum deyip geçiyoruz. Ama özür dilemek bir talep, diliyorumsa boş bir temennidir. Sonra şey kelimesi de artık her cümlenin içine yerleşmeye başladı dilimizde. Neredeyse tüm boşlukları şey kelimesiyle doldurmaya başladık. Ama baktığımızda zaman bütün düşünceleri, bütün anlatımı zayıflatır olmuş içinde şey kalıbıyla. Bunlar küçük ayrıntılar gibi görünse de aslında öyle değil sevgili dostlar. Çünkü yanlış tekrarlandıkça doğru unutulur oldu. Ve unutulan her kelimeyle biraz daha kimliğimizden kopuyoruz. Hatta uzaklaşıyoruz. Doğru konuşmak sadece kurallara uymak da değil, düşünceyi doğru kurmak demektir. Yanlış kelime, yanlış fikre yol açar ve yanlış vurgu da yanlış anlam uydurur. Kelimeler toplumu şekillendirir ve biz nasıl konuşursak gelecek kuşaklar da öyle konuşacak. Bu bizim sorumluluğumuzda. Unutmayın. Doğru konuşmak asla bir ayrıcalık değil, herkesin sorumluluğudur. Hepimizin. Hadi, bu da aklımızda bulunsun.